Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Minecraft arkadaşlar Hack Wars ile karşınızdayım, yanımda Ender var. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk berbatçık.
<laughs> Bayağı iyi ya. Bu arada arkadaşlar daha deminki Egg Wars'ımızda karşımızda iki tane <laughs> Abi.
Abi bu adam Geralt'a benziyor.
<laughs> O değil de abi, aklıma o hileler gelince gülesim geliyor ya.
<laughs> Ay, harbiden daha.
Oo, agalar da oyunda, adamsınız.
Ahmet adamı atıyorsun böyle bir yükselen ejderha gibi mübarek.
Hı? <laughs> Arkadaşlar.
Ahmet bak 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 baksana bak. Böyle düşüyorum ya ben şimdi.
Adam <laughs> arkadaşlar adam aynı şekilde adam aşağı attık.
Vup diye yükseldiğini düşün yani hacklerin.
Adam en aşağıya gitti, sonra tekrar uçtu, tekrar ben buradayım diye böyle arkadaşlar karşımıza çıktı ve cidden bayağı bir sinir bozucuydu.
Aynen aynen. Ahmet bu arada köylü götüne baktı. Götün güzel olduğu için.
Aynen aga, köylü benim götüme baktı. Aynı de demir. Demir ihtiyacım var. O değil de bütün bütün demirleri bu adam aldı ya. Give demir. Adamsın işte bu. Demir partisi.
Aga demir ne be <laughs> kardeşim gibi gibi iron diyeceksin.
Kop kop kop. <laughs> Bu arada arkadaşlar lütfen daha fazla arkadaşlar Hack Wars videoları istiyorsanız aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Artık arkadaşlar Egg Wars'tan Hack Wars diyoruz çünkü karşımıza her oyun hacker çıkıyor abi. Şimdi
Ahmet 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 adama gibi demir dedim bu arada, farkında mısın?
aynen. Aga e, orada biraz böyle adamı dejavu yaşattım ya.
Evet, şey, şey.
Aga köylüyü pandiklememelisin. Oha! Taş kazma aldım.
Aga uyuz oldum be ya, bu enişli olanı.
Demirlerim bana geldi galiba. Demirim arttı gibi garip bir şey oldu.
Aga bu enişli olanı be ya.
Al anla. Oha! İnçli! Ah! İşte bu.
Ah!
Come on. Koruma beş.
Aga şu adama uyuz oldum ya.
Ender koruma beş itemlerim var Ender.
Herkes olacak da şu adama çok pis uyuzluk kaptım şimdi.
Aynen Ender.
Vampir gibi derisiz olmuş zaten.
Bir an önce ortaya gitmezsek, bir an önce ortaya gitmezsek sıçtık sıçtık Ender.
Uzak.
Bir an önce ortaya gitmemiz lazım aga. Ne yapıyorsun burada Ender? Blok koy. Bir dakika geliyorum ben.
Demir topluyorum demir.
Bende blok var ama bir dakika birazdan ortaya gideceğim.
Ahmet hiç sıçtın mı aga sen hayatında, hiç sıçtın mı?
Aynen aga sıçtım. Çok feci sıçtım.
Ben hiç sıçmadım.
Aga o değilse Mars'a Mars'a giden böyle e, şeyler var biliyor musun?
Ahmet bak havuç aga gözleri iyi geliyormuş.
İspanya'dan falan daha yeni gördün mü onu? Fotoğraflarını falan.
Aga Mars'a aslında gitmemiş diye biliyorum ben. Sadece robot yolluyorlar diye biliyorum oraya.
Yok yok, gerçek insanlar gidiyor aga. E, beş altı kişilik böyle.
Gerçek insanlar da mı gidiyormuş artık? Oha lan.
Aynen e, ki, e, kimyager falan filan yazıyordu.
Aga
Resimde görmüştüm böyle. Aga gitmek isterdim ya.
zamanda yolculuk yapıp geçmişte yaşamak isterdim ya. Sen?
Aga harbi çok güzel olur. Düşünsene aga böyle kılıç devri falan böyle aga, değil mi?
Yani iki yüzlü yıllar özellikle ya.
Aynen bin iki. <laughs> Berbatçığın tarihi. Şöyle gidelim. <laughs>
<laughs> İşte bu.
Aga ben ortaya gidiyorum Ender. O değil de elmas çalıp bir an önce şey yapmamız lazım. Ya güzel kazma alacağız ya diamond'ımızı açmamız lazım aga. Yoksa sıçtık. Aga. İçiyorum iksirimi Ender gel. Aga yumurtamız niye hava oluyor bizim?
İksir içtim Ahmet iksirini.
İçtim de yumurtamız niye hava oluyor aga ya?
Kırlangıç sütü gerekmiyor mu onlar için ya?
<laughs> Aga bilmiyorum da.
<laughs> Bak dur blok <laughs> Dur dur aldım.
Aga uyuz oldum şu anda yani. Bayağı bir uyuz oldum hem de. Abi ciddi misin ya?
Aga otuz tane bloğum var, kazma da aldım, geliyorum.
Abi ciddi misin? Geber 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 geber. Abi ölüyorum Ender. Ölüyorum Ender. Ölüyorum. Ölmüyorum.
Ahmet bir şey diyeyim mi sana?
Ölmüyorum. Ölmüyorum.
Hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Vallahi öldürdüm.
Yeşillere doğru gidiyorum. Sinsi atak yapacağım yeşillere.
Ender ne olursun bloğumuzu kapa Ender.
Yumurtalarını kır aga, çabuk yumurtalarını kır, çabuk çabuk yumurtalarını.
Baba yumurtalarını kırarım. Obsidian yapmışlar. Obsidian.
Ender sıçtık Ender ya, ben sana söyleyeyim sıçtık aga ya.
Aga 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 yeşil kırdım. Kırdım kırdım kırdım.
Babayı kırdın. Tamam süper süper. Tepe çıkıyorum. İki tane elmasım var. İki tane elmasım var. Aga bana altın lazım ya.
Aga bu ne be ya? Herif yirmi kilometre otodan vuruyor be.
Aga adam çünkü. Adam çünkü hadi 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 babayı hadi. Kaç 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 oğlum kaç oğlum kaç oğlum.
Uçurdum aldım. Yeşilleri yok ettim lan.
Ender ölüyorum Ender. Ender ölüyorum Ender. Ender oh, tamam adam gelmiyor.
Aga yeşilleri yok ettim. Ahmet.
Süpersin aga, sen süper ötesi sen.
Gücümü gösterdiğim adamım.
İşte bu. Şimdi. Abi şöyle yapayım. İki tane elmasım var. Ben iki tane elmasımı nereye sokacağım ayıptır sorması aga. İki tane elması nereye mi?
Götünü diyeceğim de demiyorum. Kötü bir şey bence.
Aynen. Bence dememelisin aga. Hani gerçekten kötü bir şey.
<laughs> Demiyorum.
Yani üzüyor aga.
<laughs>
Mesela sen öyle dedin diye ben üzülüyorum şu anda biliyor musun? Harbiden üzüldüm şu anda.
Harbiden, harbiden. Ahmet arkandayım adam.
Tamamdır aga. Hep yani ben...
Babaya arkandayım. Ya, babayı arkandayım. Biz hangi takımız sarıymışız bak.
Aga sarayım. Ben şu anda şey ortaya gidiyorum aga. Çaktırmadan giriyorum. Bir dakika şöyle bir elmasları ya da atmayayım ya.
Ben direkt maviye doğru yardıracağım. Aga gel adamları öldürelim be ya.
Geliyorum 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 geliyorum.
Ne elmasla uğraş.
Aga şey yapacaktım ya.
Herif sosis skin'i giymiş, sosisli reis ya. Canım sosis çekti şu anda.
Obsidian Raise yapsalardı bari.
Aga senin canın sosis çekti mi şu an böyle ketçap döküp ye?
Aga şu anda var ya aga böyle şey e, aga ne deniyordu ona? Salça soslu böyle. Aga adam bokçuvalı gibi aşağı düştü, gördün mü?
Aga ya. Aga maviler geldi arkadan.
Yardır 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 Ender yardır Ender Ender gidiyorum.
Aga iyi hacker be ya. İyi hacker ya.
Ciddi misin? Yine Maker aga? Aga bayağı kaslı hack var yalnız, farkında mısın?
Aga bilmiyorum hacker.
Kaslı böyle kas kaps katı böyle hack var.
Aga. Aa, harbiden
Kırıyorum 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 kırdım işte bu adam olacaksınız oğlum. Leş gibi aşağı düştüm ama sorun yok. Golden Apple'ım var. Son babayı Golden Apple.
Ortayı sen mi kırdın mavileri?
Aynen işte bu. Gücümüzü gösterdik.
Ahmet ya. İşte bu.
İşte bu adamım.
Nereye kırdım lan ben ortaya giremeden bana soktular ortadan, yandan, soldan öldüm bak.
Hmm. Ya şimdi profesyonel olmak lazım bu konularda. Yani hackerlara karşı böyle bir avcı, ben hack avcısıyım şu anda. Bir efsungerim.
Kardeşim sen avcı senin efsun dersin hacker çünkü.
<laughs> Bir tane kazmalı ben yardırıyorum aga. Şöyle.
Aga uyuz oldum biraz da ben demir aldım. Niye hepsi bunların içine çekiyor ya?
Aga bilmiyorum aga.
Aga şu anda köpek gibi uyuz oldum.
Aga, aga onları içine almak için nasıl yap ne yapman lazım biliyor musun?
Küfür edesim geldi.
Götüne bir tane mıknatıs takıyorsun, tamam mı? Otomatik hepsi sana giriyor.
Hayır kardeşim içine alman için seksi birisi olman gerekiyor ve ben eee
Bayağı iyi. Kendine laf soktun şu anda.
haslıyım.
Sen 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 aga adamlar nerede?
<laughs> Kendime daha sıktım. Sen ne?
Aga adamlar obsidian yapmışlar. Obsi Evet şu anda arkadaşlar hani hiçbir şey demek istemiyorum. Nasıl öldüğümü hiçbir şeyle anlatmayacağım.
Ahmet Aga killed by Mısır Nü Mısır Nü be ya.
Çünkü tam bir mal gibi öldüm.
Ne be ya?
Nasıl öldüğümü sakın sorma aga. Çünkü tam bir mal gibi öldüm. Demir toplamalıyım.
Ya. Ahmet nasıl öldün?
Adam kıçıma bir şaplak at. Adam kıçıma bir şaplak attı, ne olduğunu şaşırdım aga. Demir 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 demir.
Ahmet nasıl öldün?
Demir aga.
Aga insan bir level iki yapar şu ne kadar fakirler var.
Aga vallahi billahi ya. Bir dakika şuradan demir alayım bari. Bayağı iyi ya. Aga level iki yapsana Ender. İşte bu.
Yaptım.
İşte bu. İşte bu. Level ikinin gücü. Koruma beş almalıyız ve ölümsüz olmalıyız. Adamlar efsunger yapıyor. Biz burada kum taşı.
Gelsene sana bir şey göstereceğim. Buraya gel bir.
<laughs> Ne oldu aga? Diamond mı açık?
Buraya gel sana bir şey göstereceğim.
Altın mı açık? Ne oldu?
Hayır bu- buradayım bak buradayım arkandayım.
Bir dakika altın. Aga altınlar level iki insan level bir bayağı iyi. Level bir level iki yapar ya.
Aga uyuz oldum. Kum taşı aga bizimkisi.
<laughs>
Aga ciddi mi ya? Please obsidian yapın agalar.
Aga herifler hiçbir işe de yaramıyor ya.
Please obsidian yapın please.
Herif köylü yapışıyor baksana köylü.
<laughs> Aga köylüye kılıç girmiş aga, bu ne be ya?
<laughs>
Biz adamlar aga adamlar diamond set oluyor.
Köy, köylü bir insan niye yapar ki? Neden bir insan köylüyü yapar?
Biz burada köylüye tecavüz etmeye çalışıyoruz ya.
Köy istiyorum.
Bayağı iyi ya. Bayağı iyi yani, harbiden bayağı iyi diyorum ve ben gidiyorum buralardan.
Bayağı iyi ya. İnsan niye köylü yapmak ister ki aga?
Bilmiyorum aga, ben gidiyorum ya. Kızdım yani.
Ahmet dur blok alayım benim. Ahmet bekler misin beni Ahmet?
Aga ortada, hepsi ortada.
Ahmet bekler misin?
Bu ne be ya? Herkes ortada Ender. Giden sıçacak ortaya. Onu söyleyeyim. Gitme ortaya. Sakın ortaya gitme. Kılıç almalıyız. Şuradan otuz iki olsun da bir kılıç alayım da yolumu bulayım. Hadi hadi hadi.
Ahmet onu bulmalısın bence. Hı?
Aga harbi yolumuz Ender, şaka maka şey yapalım aga. Acil ortaya gidip elmas çalıp diamond'ımızı açmazsak biz sıçtık yani.
Ve Egwars'e en uyuz olduğun şey ne senin?
Açık açık söyleyeyim. Aga hack varsa en uyuz olduğum şey hackerlar ve e, takım yani hiç yumurtayı korumuyor aga.
Benim hackerlar. Aşağı düşmek.
Bir de aşağıya düşmek, bir de sıçmak. Şuradan ee, aga en iyi kazmayı alıp mı gitsem, ne yapsam anlamadım ya.
Aynen.
Kılıç alayım bari. Şöyle yapayım. Tamam.
Ve on tane kaldı. Onu da blok mu alsam?
Yardırıyorum Ender.
Bir yemek alayım be.
Ender.
Ahmet bekler misin Ahmet?
Ender.
Bekle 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 bekle.
Ender beklemeyeceğim Ender. Ortada bekliyorum aga. Belki diamond çalarım gelirim, anladın mı?
Hayır.
Aga adam, aga bizimkiler aşağı düşüyor be ya.
Geliyorum. Aga, kırmızı kaldı sadece. Kırmızı nerede? Kırmızıların yerini göstersene bana.
Aga ciddiyim, adamlar demir set Ender. Aga şaka mı bu ya?
Kırmızılar nerede aga? Kırmızılar.
Aga geri dön Ender, çabuk geri dön.
Aga geri gel. Aa uçtu adam.
Aga de mavi mi uçtu? Abi süper, koş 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 koş.
Evet evet evet. Bizim adam bir çaktı arkadan herif.
Adamsın sen var ya Carlos. Roberto Carlos gibi çaktı.
Kırmızı burası Ahmet. Kırmızı burası.
Adamın dibisin ya, geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel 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 Ahmet. Herifler demir enchant. Bak bu, bu bizi düşürmeye çalışıyor.
Aga.
Bak işte ben buna şerefsiz derim kardeşim. Sen ne dersin buna?
Aga ben de işte ben, ben bunları sevmiyorum işte aga. Bunlar aşağıya düşürücü team.
Bunlara block hitting yapacaksın kanka. Bunlara block hitting yapacaksın.
Bunlar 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 tam bir mal. Bir dakika. Aga elmas çalıyorum Ender.
Reis adam olacaksın.
Ender.
Düşürdüm adamı gördün mü Ahmet?
Ender adamlar oyalı Ender. on iki tane elmas yapacağım var ya, bir yayılacağım. Böyle sağdan soldan, sağdan soldan vuracağım. Benim amcaoğullarım var ya, amcaoğullarım. Mermiye kafa atıyorum, adam olacaksınız. Adam olacaksınız Ender, aşağı at onu. Aşağı at. Aş at aşağı, aşağı at.
Aga bir yardım edersen iyi olacak.
Aga on iki elmas yapmaya çalışıyorum ortada. Elmas çabuk.
Aga herifler obsidyen döşemiş be ya. Uyuz oldum şu anda.
Elmas çabuk. Elmas gözünü seveyim. iki üç elmas lazım ya. Ya Carlos.
Aga öldüm.
Abi şaka mı bu ya? Abi üç elmas atmadı ya. Altın çalmam lazım ok için.
Aga uyuz oldum. Adamlar çok pis gelişmiş ya. Ahmet bize elmas kazma lazım oraya için be ya.
Aga. Aga elmas kazma lazım. Ayrıca e, yay lazım aga bana. Aldım. on iki elmasım var onun. Bayağı iyi. Yani... <laughs> Bayağı iyi ya. Bir dakika yardırıyorum <laughs> yardırıyorum. Ender geliyorum geliyorum. <laughs>
<laughs>
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bayağı iyi diyorum. Şu anda başka bir şey demiyorum.
<laughs> Ortaya evimize geliyorum, evimize. <laughs> İşte bu. Tamam. Ender'e şu anda arkadaşlar biraz soktum.
Ahmet altını açtım şu anda, altınları çekiyorum içine.
Aga yayı aldım. on iki, aga on beşmiş, bayağı iyi.
Aga altında bekliyorum, ben Facebook'a girdim orada aga, söyleyeyim.
Ciddi misin şu anda?
<laughs> Evet aga, o, o altınları lootlarken aga ben köstebek gibi oturmuşum şu anda altına.
Ciddi misin aga? Şu anda ne olur ciddiyim deme aga bana. Ciddiyim deme.
Hatta sana mesaj attım aga şu anda Facebook'tan, sana like attım.
Ciddi değilim de. Bayağı iyi. Demir çalıyorum. Bir dakika. Aga obsidyen yap bari, o kadar el, el, altın altın çalıyorsun ya. Biraz şuradan yemek alayım. Şöyle abi bir altmış dört biftek aldım. Gözünü seveyim. altmış dört biftek nedir? Sonsuza kadar karn... Bir dakika şu at otuz bir tane bende kalsın. Geliyorum.
Ahmet gözünü seveyim derken cidden gözünü seveyim mi diyorsun?
Geliyorum. Aynen. Ciddi ciddi gözünü böyle seveyim diyorum aga. Gidiyorum.
Aga cidden neden böyle böyle insanların gözünü sevmek istersin ki, onu anlamadım yani ben.
Ne bileyim aga, tatlı değil mi gözü ya? Hı?
Hayır leş.
Ne ya?
Leş.
Leş gibi. Aga o değil de. Ben şu anda ortadayım ve yayım var.
Ahmet elmas kazma aldım bu arada. Elmas kazma aldım bu arada Ahmet.
Süper aga, süper aga, ben şu anda ortadayım.
Hey Ahmet aga.
Ortadayım Ender. Ender. Elmas çalıyorum. dört elmas oh yeah. Aga adamlar bir... Aga adamlar üç tane demir set, şaka mı bu ya? Sağda solda her yerde adamlar elmas topluyor Ender.
Ya herifler gaza gelmiş ya. Sen de uyuz oldun değil mi? Sen de uyuz oldun şu anda onlara.
Aga leş gibi uyuz oldum hem de aga. Bu ne? iki tane elmas seti orada, bir tane elmas seti orada. E biz ne yapacağız? Aga o değil de. Şu kırmızıları artık harbi yok etmemiz lazım aga.
Evet, ben birazcık et alacağım. Aga bu enşi olayı sen seviyor musun? Peki uyuz ediyor beni birazcık bu ya.
Aga enişte olay ya güzel de çok uzun sürüyor ya. Böyle eğer başkaları mesela şu kırmızılar gibi çok savunmacı oynarlarsa G G'yiz yani. Ender artık gel ortaya da şu kırmızılara gidelim. Bir tanesi çünkü kendi e, base'lerinde değil aga. Başka base'de. Ender çabuk gel.
Dur şöyle biraz golden apple daha aldım.
Ender.
Aga blok alacağım.
Ender.
Ahmet, can you give me a fucking second?
Tamam hadi. Bekliyorum.
Teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar çok yazamıyoruz oyun oynarken.
Aga ya. Keşke şey alsaydım ya.
Kusura bakmayın çünkü hem oyun oynayıp hem konuşup hem de e, sizlerle konuşmak chatte zor oluyor.
Aynen. Aynen. Aga ben gitsem mi acaba adamla?
Dur geliyorum ben.
Ben de güç üç ya. Keşke bir yumruk olsaydı adamlar aşağı atsaydım. Elmasım yetmedi.
Geldim geldim ben, ben de el, elmas balta şey kazma var aga da herifler gaza gelmiş be ya.
Aga. Gel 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 yardırıyoruz, bende yay var. Adam geliyor bak mesela aga, bekle, yayımı göstermiyorum.
Gel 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 gel.
Yayımı göstermiyorum. Yayımı göstermiyorum. Bir dakika uzaklaşalım, uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Gelsin adam buraya.
Yayını göster bak, gelsin çak bir beynine.
Aynen.
Punch bir aldın değil mi de punch bir.
Var ya. Ya aga punch bire param yetmedi ya.
Aga paran değil elmas yetmedi. Ne, niye öyle konuşuyorsun?
Elmas yetmedi aga. Aga elmas yetmedi aga. Adamlar aga ya uyuz oldum gelmiyor aga, bu ne böyle fake atıyor.
Ahmet Ahmet Ahmet.
Hı.
Şimdi e, normal hayat üç boyutlu, sen üç boyutlu gözlük takınca altı boyutlu mu oluyor?
Aga bana hayat üç boyutlu, üç boyutlu gözlüklerimle beraber altı boyutlu olarak görüyorum herkesi. H D. Aga aşağıya attı bizim adam demir. Aga adamda da yay var ya.
Aga bizim adam gaza geldi be ya. Koş koş koş.
Aga bizim adam harbi gaza geldi yani.
Ay kanka ben bu adama Arthur demek istiyorum. Sen de Arthur desene şu adama.
Aga Arthur'sun sen. Tamam mı? Artık seni Arthur ilan ediyorum ve artık tavşanların kralısın.
<laughs> Arthur adamsın Arthur yazacağım.
Daha fazla havuç. Daha fazla.
Adamsın Arthur.
Elmas çalmalıyım. Elmas alayım şuradan, şurayı geri atayım. Aga şimdi bak bu adam en, e, yaycı adam diyecek. Aa bunların yayı yok. Hemen ortaya gidip onları oklamalıyım. Ama yayın bir çıkartacağım, bir sokacağım var ya, adam ne olduğunu şaşıracak. Yardır. Geliyorum.
Ahmet gel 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 gel.
Geliyorum.
Ender geliyorum, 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 geliyorum Ender. Ender, Ender, Ender. Uza bakayım dostum buradan. Uza bakayım.
Ağzına sıçtım herifin, ağzına sıçtım.
Adam, adam altı Ender. Adam olun oğlum Ender.
Ne kadar oh, aga, aga güçlendim.
Az sıçıyorum, sıçıyorum Ender. Sıçtım oğlum, sıçtım ya. Bayağı iyi ya.
Aga öldüm, öldüm aga, öldüm ben.
Ciddi misin ya? Tabii öldüm. Dünyanın sonuna düştüm ya. Bayağı iyi diyorum. Ben yumrukla yardırıyorum aga. Belki adamları aşağıya atarım. Hadi. Aga mavili bizim base'e geliyor. Biliyorsun değil mi? Onunla yumrukçu olarak vs atmalıyım.
Aga kırmızılı demir seti öldürüyorum.
Aga öldürme, yumurtalarını kır. Öldürünce hiçbir işe yaramıyor.
Aga nasıl yumurtalarını kırayım adamlar bana ok atarken.
Aga kırmalısın.
Aga çabuk gel, çabuk gel, ben adamları oyalıyorum, çabuk gel.
Babaya gelirim. Babayı ya. Babayı kırmızı. Ay kırmızı ya. Aga adamlar bizim base'e geliyor.
Aga herif doğuyor, ölümsüz oluyor. Buna vuruyorum, o bana vur-, ben ona vuramıyorum, o bana vuruyor ya.
Aga adamlar reis be ya.
Egg var değil. Popo varsak. Uyuz oldum şu anda Egg Wars'ta ya.
Aga bayağı iyi savunma var aga, savunma.
<laughs> Savunma var değil aga ya.
<laughs> Savunma var sakata ya.
Leş var leş.
Aga <laughs> bok var.
Aga bu ibneliktir, kusura bakmayın da yani.
Aga savunma ben sevmiyorum abi. Sav- savaşacaksın ya değil mi? Sen bu oyun ne için giriyorsun yani? Uç bakalım, adam ol bakalım. Bok çuvalı gibi düş. Adam ol.
Herif ölmüyor.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Allah belasını versin bu oyunu.
Aynen. Ölmüyor çünkü adam. Adam ölümsüz.
Herifi iki saattir Terminator gibi vuruyorum, ölmüyor.
Ölümsüz. Bir daha. Ölümsüz. Hep beraber ölümsüz. İşte bu, tamam. Demir elmas.
Aga demir kazma aldım, direkt demir kazmayla koşuyorum şu anda çünkü ultra uyuz oldum.
Aga ben de çok uyuz oldum. Bir de şu adam var ya, şuradan bir gitsin.
Sen... Bu mavi yaşıyor lan, bir de mavi yaşayan da var.
Aga be ya. <laughs>
İstiyor mu olabilir acaba çünkü eksi.
Ne yapacağız aga, ne yapacağız, ne yapacağız?
Aga bir daha yaşayan mavi de var ya.
İzlemiyor aga, adam yaşıyor ya.
Bayağı iyi.
Aga mavi, aga bir dakika, mavili beni görmedi. Mavili ajan yapacağım. Görme, gördü ya. <laughs> Gördüm, bakayım yayı var mı? Yayı var galiba.
Aga.
Ender ya. Ne yapacağız oğlum? Bildiğin kaldık yani burada, tıkıldık yani.
Şaplak at kendine. Şaplak at kendine gaza gel. Şaplak at kendine.
Aga. Ah tamam.
Ah.
İşte bu. Aga elmas toplayacağım Ender. Amacım elli tane elmas toplamak var ya böyle çat çat çat.
beş yüz tane toplamalısın.
Aynen.
bin beş yüz.
Aynen. Bir daha.
Wow.
Hmm. Ben bir ak gezenim. <laughs> Aga o değil de baya yalnız elmas az çıkıyor. Aga level iki ne ya? İnsan ortaya level üç koyar. Ortaya boşuna mı gidiyoruz? Bir de space haritası, uzay haritası ya. Yani <laughs>
Herif havuç diyor ya. Gözlerim iyi benim, zaten görüyorum.
Aynen. Bizim gözlerimizi zaten görüyoruz. Niye elmas atıyorsun? Elmas atma.
Neden?
Havuç at.
Neden? Neden?
Aga o değil de yirmi üç tane elmasım olacak birazdan. yirmi üç tane oldu. Geliyorum. Geliyorum.
Ay ne kadar çok. Ay ne kadar çok.
<laughs> Adamlarda beş yüz tane var. Hala savunuyorlar abi. İşsiz bunlar ya. İşsiz bunlar.
Bunlar işsiz değil.
İşsiz.
Bunlar işsiz.
İşsiz. Hadi hadi hadi.
Bunların işi yok yok.
Hadi kırıl artık.
Aga bir insan niye uğraşıp o kadar sistem koyuyor?
Kır. Abi ciddi misin sen?
Ender nasıl öldüğümü bir sor bakalım. Nasıl öldüm Ender?
Aa, yapsana Ahmet, bağır bakayım.
Nasıl öldüm bir sor bakalım.
İçteki stresi atmalısın aga. Aga sıç dedik demedik, bağır dedik.
Ender nasıl öldüğümü sor bakalım.
<laughs> Aga.
Aga ortaya gelirken şuraya kim blok koyduysa, büyük ihtimalle ben koydum hatırlamıyorum ama kim koyduysa onun ağzına sıçayım.
<laughs> Neden ben aga?
O bloğu elimle kıyarken arkamdan panik attılar ve yirmi üç elmasım karavana gitti. Bayağı iyi. Aga, aga al diyor, demir atıyor. Demire ihtiyacım yok benim, demire ihtiyacım yok. Elmas lazım.
Aga neden biz bu kadar kötü bir durumdayız şu anda?
Elmas lazım.
Heriflere vuruyoruz, ölmüyorlar.
Elmas. Aa, aga adam bana demir atıyor. Demir yok ki. Demir her yerde var. Elmas <laughs> lazım. Elmas.
<laughs>
Delirdim Ender, delirdim.
Herifler şimdi bizi okluyor aga tane. Aga şimdi de pipiyi tuttuk.
Aga be ya. Aga ne yapacağız? Ne yapmalıyız?
Aga bence köy giysi geliyor.
<laughs> Köylü kardeş kusura bakma ama burada bir on kişi olup saldırmalıyız, anladın mı?
<laughs>
Sayıya ihtiyacımız var. Şimdi.
Aga şimdi gideceğiz, bizi de öldürecek. Aga dur, sarılar direniyor.
Aga be ya, aga be ya.
Haydi sarı, haydi sarı, haydi.
Aga o değil de kazanacağız bak Ender. Bak ciddi ciddi bir konuşma yapıyorum. Hadi aslanım. Hadi yavru kuşum. Hadi solucanım. Bunu başarabiliriz. Hepsi bizimle alay ettiler.
Mavi niye? Mavi kırmızıya git.
Hepsi bizimle dalga geçtiler ama Ender bunu biz başaracağız. Bugün tarihe imza atacağız. Ne yapıyoruz Ender?
Mavi öldürüyorum.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Ender? Çabuk söyle. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Dinlemiyorsun.
Öldürüyorum. Mavi, mavi.
Maviye sokayım. Abi bir dakika, mavinin base'e gidebilirsek elmas var onda ha. Hmm, gidebilirim. Ender. Ender. Aga mavili ortadaysa mavinin base'i boş.
Eşek yapılıyor manyak.
Ender.
Enşik yapılıyor aga herif. Aga sakın dalma, enşik yapılıyor dedi.
Ciddi misin sen?
Aynen.
What the fuck? Ender base'ine kaçıyorum adam.
Aga kırm.
Adam base'den kaç Ender. Adam base'inde da level üç elmas var.
Sen koç onların beysi, adam beysi. Dur ben de geliyorum, ben de geliyorum. Aga adam bizim yurtumuzu kıracak.
Ender ah. Ender kır ak ana Ender. Aga be ya. <laughs> Ender nereye gitsek G G oluyoruz. Niye? Adamda level iki varmış orada, uyuz oldum. Aga nereye gitsek G G oluyoruz ya. Aga amacım bir tane yay alıp base'de sonsuza kadar beklemek. Amacım bu. Aga, aga vur vur aşağı et aşağı et aşağı et.
Ah Ahmet vur, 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 gel vur.
Şiş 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 şiş. Aga ah.
Aga bayağı iyi.
Ciddi misin ya sen? Ciddi misin abicim?
Ölsene işi yapılıyorsa manyak.
Aşağıya at, aşağıya at Ender, atarsın aşağıya. Ender aşağıya at. Ender vur. Aşağıya at.
Vur poposuna vur.
Aşağıya vur aşağıya. Adam uçuyor.
Ölmüyor, ölmüyor, ölsene kavat.
Ah, uçtu. Ender. İşte bu. Ya bir buçuk kalbim var. Yemek at, yemek at, yemek at. Konuşamıyorum.
Gel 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 gel.
Yemek. Ender artık burası bizim evimiz, tamam mı? Yumurtayı boş ver. Yumurtayı bizi ilgilendirmez. Artık burası bizim evimiz. Çünkü level iki diamond var. Level iki diamond her şeyden büyüktür.
Evet yumurtamız ama burada yumurtamızı kırdıkları zaman yarrabı yiyeceğiz, biliyorsun değil mi bunu da?
<laughs> Aynen. İşte o yüzden dolayı daha fazla elmas.
İşte bu yüzden birazcık kendimizi geliştirmemiz gerekiyor.
Adam ok atıyor.
Çünkü şu anda leş gibi durumdayız. Oyun boyunca deri, deri setiz. Buna bir son vermeliyiz.
Aynen. Aynen. Son vereceğiz. Son vereceğiz. Bütün acılarımız artık bitecek. Tarihe Hack Wars imzası atacağız. Ne atacağız Ender? Bir daha söyle çabuk.
Hack var.
Aynen işte bu. Artık on saniyelik sessiz mod. Evet arkadaşlar. Diamond topluyorum. Ender yirmi diamond'ım oldu. Ender.
Ahmet sessiz parodi yapalım mı videonun geri kalanı?
Hı? <laughs> Ya yapmamalıyız.
<laughs>
Şöyle ben bir...
Ahmet yapmayalım mı?
Hı. Yapmayalım.
Tamam.
Aga elmas topluyorum Ender. Aga level üç yapabilirim ama yapmayacağım. Çünkü yirmi beş tane elmas.
Aga tamam bir dakika.
Harbi Baydo değil de Ender şu anda e, yirmi beş, yirmi tane set olsam on beş şey otuz beş.
Hı.
Aga otuz beş tane elmas ihtiyacım var.
Aga taş kılıcım kırıldı. Oh my god.
Aga ortadan altın alıp gelebilir misin buraya Ender? Bunu başarabilir misin?
Adamın altınları var zaten.
Ah kaç? İki tane. Bayağı iyi. Ben bunu ne yapayım Ender? Ayıptır sorması.
<laughs> Götüne sokup yiyeceğim gidemiyorum.
Demir set aşağı düştü galiba bok çuvalı gibi. Aynen.
Aa.
Sarılar gaza geldi. <laughs> Sarılar gaza geldi.
Aga koş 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 koş.
Aga otuz elma, otuz beş elmasa ihtiyacım var. Yay ve set için. Aga ortadan altın alıp gelir misin ya Ender? Hı? Hı? Bunu başarabilir misin? Ya da adamın altın olabilir. Ben bir gideyim bakayım, altınına bakayım.
Aga adamları ben yumurtalarını kırmaya gidiyorum. Kimse yok şu anda.
Ay, babayı yok. Hepsi base'inde. Yay alacağım. En iyi kazmadan falan almam lazım benim. Şöyle. Bir de ok alayım. Ne, ol-, ne olur ne olmaz. Acil durumlar için.
Ö, aldım birini.
Babayı aldın. Şöyle set almalıyım. Ee, hayırlı olsun aga.
Ciddiyim, aldım birini.
Şöyle yapıyorum. Kılıç, e, neyse kılıcımız kalsın böyle. Babayı aldım. Aldın mı? Aldın mı?
Demir seti düşürdüm.
Adamsın. Hah!
Aga ben düştüm ama uyuz oldum ya.
Gördüm, gördüm. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ahmet çabuk git, çabuk git.
Babaya giderim Ender. Hiçbir şeyim yok. Kazmam yumrukla mı kırayım obsidyeni? Obsidyeni yumrukla kırmam iki saniyemi alır.
Ama ben boost'la sana yardım edeceğim. Sen işini bitir, ben sana boost, boost destek yapacağım.
Aga, aga işte bu destek benim şu anda elm-, Ender ortadan elmas ve
Ahmet bu kırm-, e, kırmızılara çok pis küfür edeceğim bu arada aga, söyleyeyim. Sen de çekmesin aga.
Aga e, sonlara doğru ederiz de sen bir ortadan elmas alıp altın alıp benim e, mavilere gelirsen çok iyi olur.
Allah'ım yarabbim ya. İnsan bu kadar mı işsiz olur be ya?
Ne olur.
Bu kadar mı işsiz olur be ya?
Aga. Aga harbiden aşırı işsizlik ama ayıptır sorması bu nedir ya?
Bunlar insana uyuzluk vermek için yapıyorlar bunu.
Abi neden bizim yumurtamızı kırmaya çalışmıyorlar?
Sadece uyuzluk vermek için ya.
Neden yumurtalarını sonsuza kadar koru sor koruyorlar abi? Deliriyorum. Hadi.
Ya da adam elmas topluyor, adamı topladığı elmaslarla da aşağı atacağım.
At aşağıya, at aşağıya, aşağı, at at at. İzliyorum, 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 izliyorum. İşte bu. Leş gibi düşersin. Adam olacaksın oğlum. Sen, sen bizim amcaoğulları mermiye kafa atıyor.
Bizim sarı da saldırıyor lan, dur ben de sarıya destek vereceğim. Hadi sarı.
Senin elin kolun kime böyle hava atıyorsun? Bir dakika. Ee, on beş. Gaza geldim Ender. Çok feci gaza geldim. iki elmas please. Please. Hadi. Aga var ya güzel kazma olsa ne kırılır şimdi var ya böyle çatır küçüdür. Geliyorum.
Ahmet gelsene, şu anda gelsen almıştık be ya.
Babaya gelirim, kazmam yok. Kazmam hiçbir bokum yok. Topluyorum, adam akıllı set yapıyorum. Sen de adamları yumrukla oyalaya koy işte. Bir dakika, altınları alıyorum. Aşağıya iniyorum. Return bir hareket yapıyoruz burada. Şuradan biraz demir alıyoruz. iki kilo çimento.
Benim hazır o kadar elmas topladım ben.
otuz kilo protein tozu. Şimdi ee, en iyi kazmadan mı alsam acaba? kırk elmasmış. Kolay gelsin abi.
Ahmet şimdi ayağın kaçacak, aşağı düşen yumruk almaya çalışan adamları sen <laughs> yumrukta.
Aga. <laughs> Aga aşırı uyuz olurum öyle bir şey olursa. Şöyle e, yay.
Tamam. Ee, ayakkabı lazım bir de en son.
Elmas kılıç yapmış namussuz ya.
Aga elmas itemler var. Elmas al, hayır demir item aynen. Şunu at, şunu giy. Daha sonrasında şuradan ee, kazma, hangi kazmayı alsam ya?
Elmas level bir yüz yirmi yıl sonra geliyor.
Aga ayıptır sorması da ben harbiden adamların yaptığını biraz yapacağım yani, onu söyleyeyim. Ya bir baya baya ok atını yaktım diyeyim. Taş atayım. Abi biraz aga elmas toplayacağım ya. Yapacak hiçbir şey yok çünkü aga.
Tamam aga sen topla o zaman. Aynen aynen birazcık toplayıp öyle gelişelim.
Ama sen de ortadan biraz elmas alırsan, ortadan elmas altın alıp gelirsen aga çok yararlı olarak onu söyleyeyim yani.
Yani çünkü başka türlü bir şeyimiz olmuyor.
Bana katkı yaparsın.
Evet. Ben de onu düşünüyordum son zamanlarda zaten.
Şey yapayım. Aynen. Pasta duvarı için dört tane pasta alıyorum. Ve biftek. Aynen işte bu. Aga altın al gel Ender ya. Aga otuz tane altın alabilir misin Ender? otuz altın.
Aga ok atıyor adamlar. Aga adamlar geliyor ok atıyor Ahmet.
Aga bayağı iyi be ya. Bu ne be ya? Bir dakika okla adamı vurabilirsem. Bokçu yoluna götür. Bir dakika, adam yayımı gördü bayağı iyi. Neyse. Bir dakika pasta duvarı.
Ahmet adamlar ok atıyor diyor. Aga.
Aga biliyorum pasta duvarı yapıyorum Ender. Bir dakika.
Ahmet we need help.
Aga pasta duvarı yaptım, artık buraya kimse geçemez. Bir dakika. Şöyle yapayım. Aynen kapattım burayı. Şöyle yukarıdan kapayım. Tamam şimdi. Ee, dokuz elmasım var. on elmasım var. Kaç lazım? Kılıcım, yayım hazır. Ee, en iyi kazma için, en iyi kazma değil de on iki tane elmasım olsun. Biraz da golden apple alırım.
Aga kazmayı sen hallet. Aga kazmayı sen hallet.
Aynen kazma mazma alacağım ya.
Aga en iyi kazma al ya. En iyi kazma al aga.
Aga en iyi kazma kırk elmas be ya.
Lazım oluyor bayağı.
Babayı toplarım aga ben onu. Toplamam yani.
Neyi?
Aga yani gerek yok aga be ya. Verimlilik dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ama yine de ne bileyim. Aslında onu alsak direkt kazanırız. O bir kesin olur ama.
İşte o yüzden yumurtayı kırmak amacımız zaten. Yumurtaya selam vermek değil.
Aga bence yumurtayı selam verip kırabiliriz ya. Aga ne bileyim. Bayağı uzun sürer aga be ya. Level iki daha bu be ya. Çıkmıyor aga. on üç tane topladım daha ya.
<laughs> Tamam o zaman aga, tamam sen ne diyorsan yap ya.
Bir dakika. Şey alayım aga. Kazmaya bakayım. Ee, yirmi beşe on iki.
<laughs> Uzayın derin savaşları.
<laughs> Aga verimlilik. Verimlilik dört alıyorum aga. Elmas kazma verimlilik dört var ya, bu babalarına jet gibi hızlı kıracak. Şimdi şöyle yapıyorum.
Reis'e et atıp duruyor bayağı iyi ya. E- Eti ne yapayım ben Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Bana elmas at, bana elmas.
Blok atıyorum. <laughs> Elmasa ihtiyacımız var bizim. Psikolojimiz bozuldu.
Etleri değil, etleri değil.
Şimdi e, Ender hazır mısın aga? Ortada mısın? Orta güvenli mi?
Daha değilim. Birazcık bekler misin lütfen?
Aga ne alabilirim daha fazla aşk? Aga ençlik yapılmı alsam acaba?
Al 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 al. O niye saldırı zaten?
Ençlik yapıl.
Bekle aşağı düşecek zaten G G oluyor zaten.
Aynen. O da doğru. Aşağı düşmememiz lazım ya. Ender adamlarda yay var. Nasıl aşağı düşmeyeceğiz ya? İki tane ortada kırmızı var.
İşte diyorum ya G G'yiz.
Aga adam bir dakika evine dönerken onu vurursam çok iyi olur. Aslında o kırmızıyı da vurursam çok iyi olur ama babayı vururum. Ta nereden nereye. Ender ne yapacağız aga ya?
Hiçbir fikrim yoktur.
Aga on bir tane elmasım var Ender. Aga ortaya geleyim mi? Ne yapayım? Ortada iki kırmızı var ya. Abi ciddi misiniz siz ya?
Oklarım bitti diyor. Yalana bak. Fuck off yazacağım yalancı. Dur ya yalancı diye diyemiyorum.
Abi aga, o, o role en son biz Eggwars'ın daha ilk çıktığı zamanda yapıyorduk. Yayın bitti diyorduk, adama ok atıyorduk sonra. Abi ciddi misin ya?
Ne yapacağız ya? <laughs> Ender ne yapacağız? Kazma aldım, ne yapacağız?
Aga ben şu anda elmas topluyorum aga, leş gibi elmas topluyorum. Bak bak bak.
Aga eğer kazmayı almasaydım şu anda en iyi kazmayı alabilirdim ve kum taşı gibi kırabilirdim.
Yalanı bak, şimdi köpek gibi ok atmaya başlıyor yalancı it.
Tam bir yalancı ya. Eee...
Bizim reis iyi aşağı düştü be reis.
Aga be ya. Aga bir dakika şu aga adam abi adam demir set olmuş. En iyi kılıcı almış, yayı var, bilmem nesi var. Adam hala elmas topluyor. Neden?
Çünkü herif manyak.
Çünkü elmastan ev yapacak. Abi. Ender aga bunları aşağı atmamız lazım aga be. Adamlar level üç yapıyor ortadaki elması, sen düşün. Ben ortaya gidiyorum Ender, hazır mısın?
Level üç zaten, level üç.
Babayı level üç, level iki. Ender ortaya gidiyorum ben.
Ortadaki değil, adamların adalarındaki level üç.
Ha o, o adam ortada. Evet.
Ha! Ha!
Bayağı iyi ya. Ender aga, aga ayıptır sorması, evdesin sen, ne yapıyorsun aga? Hı?
Aga altın topluyordum ben şu anda shift bastım, kırmızı inşallah kırmızı.
Aga sakın ölme, sakın ölme, lütfen ölme bak. Ölürsen elimden geleni yapmaya çalışacağım ben de. Kanın yerde kalmayacak. Ender ortaya gidiyorum ben ya. Adam elmas zırh aldı. Abi şaka mısın? Yumurtamızı zaten kırdılar. Daha ne yapacaksın elması? Bana bunu bir açıkla. Bence ben olsam açıklardım. Adam enişlik Apple'lı önüme geliyor. Ender. Adam enişlik Apple'la ortaya geliyor. Var ya onu bir aşağıya atarsam.
Aga şu an ben uçakta saklanıyorum şu anda, hiçbir fikrim yok.
Ender adam enişlik Apple'la ortaya geliyor. Bir...
Aga şu anda uçakta shift bastım aga, şu anda korkuyorum Ahmet, korkuyorum.
Sıçtın oğlum sen. Bütün emeklerini alt üst ederim böyle. Oğlum sen kime ayak yapıyorsun lan? Sen kimsin lan? Ender gidiyorum yumurtalarını kırmaya. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın.
Kimsin lan? Ağzına sıçıyorum aga bu adamın, ağzına sıçıyorum.
Action müzik ver. Action müzik ver. Ender.
Blok koymuyor musun lan? İpne ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Action müzik.
Ko ağzına sıçtım aga, ağzına sıçtım itin.
Ender, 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 action müzik ver. Ender, action müzik ver. Ender çok büyük olaylar dönüyor Ender. Ah, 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 ah. Adamların base'indeyim. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Aga elmas zırhlı adam aşağıya attım biliyor musun?
Çabuk Ahmet Ahmet'e dur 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 yay alıyorum aga, yay alıyorum.
Yayı boş ver Ender, çabuk gel. Kılıçla gel, adamla oyalaman lazım adamları. Ender aşkım çabuk gel.
Aga yay alıyorum. Shut the fuck up.
Aa, ağzını osur, ağzını osurayım, çabuk gel. Bir dakika.
Dur yay aldım bak, bekle.
Ender çabuk gel diyorum. Yavru kuşum benim, yavru çiçeğim, çabuk. Çabuk abi.
Geldim, koşuyorum. Koşuyorum aşkım.
Hadi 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 hadi. <laughs>
<laughs> Bayağı iyi gaza geldik yalnız, söyleyeyim de bu.
Aga, aga var ya sana şunu söyleyeyim. Eğer bu oyunu alırsak o kadar efsanevi bir oyun olur ki. Adamlar elmas zırhlı diyorum aga. Hani benim bütün elmaslarımı toplasan el adamın donunu alamam aga. O derece yani güçlü adamlar. Ve adamları.
Ama bir yaşta işte G G'ler.
Hadi. Hadi. Ender gidiyorum adamlar, hazır mısın?
Değil mi? Sakın kırmaya çalışma. Ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum.
Aga okum bitti. En, anıl Ender okum bitti. Lan öl sen de, ağzına osurdum.
Tamam, ben okuyorum, ben okuyorum.
Gidiyorum aga, hazır mısın? Kendimi kapatacağım birden.
Durdum.
Gittim en Ender. Vallahi gittim.
Aga git git aga. Aga seni görmüyorlar. Ahmet sen de. Ahmet.
Ka Ender kırıyorum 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 kırıyorum.
Aa!
Kırdım! Adam olun! Adam olun!
Aa, öldürdüm.
Adam olun! Adam olun!
Amına koduklarım. Seni sik bunları Ahmet.
Şerefsizler! Göt oğlanlarım!
Aa!
Aa!
Bana Viking baba derler. Adam ol oğlum.
Ahmet dur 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 dur. Tam sokma Ahmet, dur dur.
Öyle kılıçla saklamalı sokuyorum, öyle bir sokuyorum ki.
Amına koduklarım.
Ah, G G. İşte bu. Sakin. Sakin sakin sakin. Evet arkadaşlar. Eggwars'ın sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu kadar M L G video istiyorsanız ki bence bu o video dünyanın en iyi yumurta savaşlarından bir tanesi oldu bence. Ve eğer daha fazla arkadaşlar Eggwars videoları istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ortadaki videoları da arkadaşlar izleyebilirsiniz. Onlar da çok güzel videoydu. Hepinizi seviyorum. Size gayrisini unutmayın. Hoşçakalın.